Peygamber Efendimiz bir hadisinde kalbinde zerre miktarı kibir olan cennete giremeyecektir der. Zira dünyada şunları bunları vesaireyi yapmış olsanız da içinizde taşıdığınız bir zerre miktarı kibir sizi hem kendi gerçekliğinizden hem alemin yaratılış manasından ve maksadından uzaklaştırır. Bu öylesine temel bir ilkedir ki Peygamber Efendimizin hayatında beni en çok çarpan, sarsan sahnelerden bir tanesi çok basit, çok kısa gerçekleşmiş bir hadisedir. Bir gün Peygamber Efendimiz ashabıyla, arkadaşıyla bir yerde otururken Peygamber Efendimizle henüz vicahen, ruberu, yüz yüze hiç tanışmamış, onu görmemiş birisi biraz da hışımla gelir, şöyle bir o meclise bakar, Muhammed hanginiz der. Kıssa bundan ibarettir.